Yepyeni bir bölüm analiz videosu ile yine sizlerleyiz. Kefaret dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza başlamadan önce sizler Zeynep ve Sinan'ın evlenmelerini istiyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı hep birlikte görmüş olalım. Dizimizin yeni bölümünde komiser yardımcısı Senem'in Sinan komisere ilgilendiğini gören Zeynep Sinan'ı kıskanacaktır ve sürekli düşünecektir. Fakat bunun cevabını hemen bulamayacaktır. Ama en yakın zamanda kendisinin Sinan'a aşık olduğunu, ondan ayrılamayacağını anlayınca da Sinan ve Zeynep'in tekrardan birlikteliğini görmüş olacağız. Bu arada Alp ve Meltem sürekli yan yana olacaklardır ve bunları gören Ahmet ise deliye dönecektir. Bu arada deliye dönmekle yetinmeyecek, Alp'le düşmanlıkları gitgide büyüyecektir. Arzu ise hastaneden kaçma planları kurmaktadır ve şeytan kadın Arzu hastaneden kaçacaktır. Fakat polisler Arzu'nun nerede olduğunu öğrenecekler ve aralarında çatışma başlayacaktır. Bu bölümde maalesef Arzu'yu polisler yakalayamayacaktır. Fakat önümüzdeki bölümlerden itibaren Meltem yakalanacaktır. Münevver ve Kadir evlenecekler. Mutlu mesut yaşayacaklar. Tabii Kadir Bey'in oğlu bir daha başlarına bela açmazsa. Bu arada motorlu kişinin kimin olduğu da ortaya çıkacaktır. Yani bizler Fulya'nın olduğunu düşünmekteyiz. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yazmayı unutmayınız. Analiz videomuz burada sona erdi. Analizlerin devamı için abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.